Merhaba hanımlar, Gönülün İğneoyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir model paylaşacağız hanımlar. Bu model benim en çok sipariş aldığım modellerden bir tanesidir. Bugün sizlerle bu modeli paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi hem şık hem de çok sade ve zarif olan bir model hanımlar. Modelimiz bu şekilde olacak. Ee, yazmamız ise e, cenk yazma ve gül pembe renginde hanımlar. E, iplerimiz ise yedi yüz doksan dört e, ve yedi yüz altmış iki nolu ipleri kullanacağız hanımlar. E, öncelikle e, e, abone ol butonunu tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. E, abone olmak ücretsiz. Ayrıca yandaki zil işaretini tıklarsanız benim çekmiş olduğum bu videolardan hemen haberiniz olur. Ee, ve e, özellikle benim için çok kıymetli olan beğeni ve yorumlarınızı da e, mutlaka bekliyorum hanımlar. İlk önce hanımlar e, trabzan e, yani K adı verilen e, alt modelimizle başlayacağız hanımlar. Bu tür modellerde e, püf noktası olarak e, zürafalarımızı hanımlar bir tık büyük yapmamız gerekiyor. Eğer çok minik e, küçük zürafalar yapacak olursak modelimizde şu şekilde büzmeler meydana gelir hanımlar. Bunun olmaması için bir tık büyük yapalım ama çok da büyük olmasın zürafalar. Bu sefer de çok gergin durur. Bunun ayarlamasını çok iyi yapmamız gerekiyor bu tür modellerde. Şimdi bu aşamalı bir model hanımlar. İlk aşamasıyla başlayalım isterseniz. Şimdi ben kaldığım yerden devam ediyorum. Yandaki zürafaya iniş yapıyoruz. Hafif bombeli bir şekilde iniş yapacağız hanımlar. Ve aynı iple yukarıya çıkıyorum hanımlar. Ve burada püf noktası sağa çekeceğiz hanımlar ipimizi her zaman. Bu modelde en önemli püf noktalarından biri de budur hanımlar. Şimdi yandaki zürafaya yine iniş yapıyorum. Hafif bombeli bir şekilde iniyorum hanımlar ve burada üç tane ipimiz oluştu. Bu üç tane ipi tek düğümle topluyorum ve ipimi yine sağa çekiyorum hanımlar. Ve şurada bir yuva oluştu hanımlar. Bu yuvanın içine geçerek buraya bir düğüm atıyorum ve yine sağa doğru çekerek yapıyoruz bunu. Ve şu şekilde düzeltme yapalım hanımlar. Gördüğünüz gibi trabzan modelinin yapımı bu şekilde devam edecek. Yandaki zürafaya iniş yapıyorum.
Yukarıya çıkıyorum. İpimi sağa çekiyorum. Yandaki zürafaya iniyorum. Hafif bombeli bir şekilde iniyoruz hanımlar ve oluşan bu üç tane ipi tek düğümle topluyorum ve yine sağa doğru çekerek düğüm atıyorum ve yukarıya çıkıyorum hanımlar ve yine sağa doğru çekiyorum ipimi. Evet. Evet hanımlar. Bu modelimiz bu şekilde devam ediyor. Bu ilk aşamamızdı. Evet, ben bunu şimdi burada bırakıyorum. İkinci aşamaya geçelim hanımlar. İkinci aşamamızda oluşan bu aralara birer tane zürafa yapıp geçiyoruz hanımlar. İkinci aşamamız da bu şekilde. Şu ara kısımların hepsine batarak zürafa yapıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, bu şekilde her araya batarak birer kez batarak zürafa yapıyoruz. Evet. Bu da ikinci aşamamızdı. Şimdi üçüncüye geçiyorum hanımlar. Üçüncü aşamada da fil dişi yapacağız. Bu yapmış olduğumuz zürafalara fil dişi yaparak ilerliyoruz hanımlar. Yandaki zürafaya geçiyorum.
Burada bir zürafa oluştu. Bunun içine geçiş yapıyoruz. Şu ipimi ben iki kere sarıyorum hanımlar. İki kere sardığımızda bu fil dişlerimiz biraz daha dik duruyor ve güzel duruyor. O yüzden ben hep iki kere sarıyorum. Ve yandaki zürafaya iniş yapıyorum. Evet. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyor bu. Şimdi hanımlar kelebeğimize geçeceğiz. Şu şekilde ben yerini ayarlamıştım. Ee, ben iki kelebeğin arasını on altı tane fil dişi yaptım hanımlar. Siz kendi ayarlamanıza göre bu arayı ister azaltır ister çoğaltırsınız hanımlar. Ben on altı tane fil dişi yaptım. Şimdi bu ayarladığım yere ipimi sabitleyeceğim. Yazmamızın arka tarafını çeviriyorum. Ve şuraya şu iğnemizin takılı değil de diğerine, hemen yandakine ipimi sabitliyorum. Ve iğnemi buradan çıkarıyorum hanımlar. Ve iğnemin takılı olduğu yandaki fil dişine ipimi sabitliyorum.
Şu ipi de içine alarak buraya bir yuva oluşturdum hanımlar, gördüğünüz gibi. Şimdi çeviriyorum tekrar yazmamı ve şu fazlalık ipimizi de şu şekilde katlayarak buraya, şu yuvamızın içine bir tane zürafa yapıyoruz. Şu ipi tekrar içeriye almamızın sebebi burada kesik izinin olmaması hanımlar. Temiz işçilik adına bu önemli. Ve buraya ben bir tane daha zürafa yapıyorum. Ve iki tane zürafa ile kelebeğimize başlamış olduk. Ve bu ipimi buradan kesiyorum. Evet hanımlar. Şimdi başa alıyorum ipimi. İki baştan arttırma yaparak iki ile başladığımız bu sayıyı yediye çıkaracağız hanımlar. üç oldu. Şimdi tekrar başa alıyorum. Evet, dört oldu. Tekrar başa dönüyorum. Ben bu modelden e, bayağı bir sipariş aldım hanımlar. Instagram sayfamda bunun farklı renkleri de var. İsterseniz o renklere Instagram sayfamdan bakabilirsiniz. Gerçekten çok güzel ve şık duran bir model. Düpdüz ütüye de gelen bir model hanımlar. Bu model çok sevildi. Yani bilmiyorum bu kaçıncı siparişim. Saymadım ama bayağı bir sipariş aldım bu modelden ben. İnşallah sizler de yaparsınız ve bol bol sipariş alırsınız.
beş olmuş. Şimdi altıncı sıramıza geçtik hanımlar. Son sıramıza geçtim. Ve yedi oldu hanımlar. Şimdi yine ipimi başa alıyorum. Arttırma yapmıyoruz artık. Yandaki zürafaya geçiyorum. Diğer yandakine geçiyorum hanımlar. Buraya iki tane zürafa yaptık. Bu iki tane zürafamızın başına dönüyorum tekrar. Yandakine geçiyorum ve bu iki zürafamızı sıfırlıyoruz burada eksilterek.
Evet, bu şekilde. Şimdi bu altta yaptığımız ikinci zürafamızın içine tek düğümle iniş yapıyoruz hanımlar. Yine aynı şekilde yandakine geçiyorum. Diğerine geçiyorum. Başa dönüyorum. Evet, eksiltip sıfırlıyoruz yine. Ve iniş yapıyoruz aşağıdaki zürafamıza. Buraya hanımlar bu şekilde üç tane kanat yapacağız. Ve şurada yine aynı hizada ipimi indiriyorum hanımlar. Buraya inişimi yapıyorum. Sabitliyorum buraya burayı ve yuvaya düz bir şekilde iniş yapıyorum. Evet. Buraya iki tane pırpır yapıyoruz. Çok büyük olmayacak şekilde hanımlar iki tane pırpır yapacağız. Evet. Bu şekilde bu boy yeterli. Ve aynı şekilde bu kanattan bir tane daha yapıyoruz hanımlar. İki tane zürafa ile başlıyoruz. İki baştan arttırarak yedi sayısına ulaşıyoruz. Ve üç tane bu şekilde bölmemizi de yaptıktan sonra kelebeğimizi tamamlıyoruz hanımlar. Ben diğer kanadı da yapıp geliyorum.
Evet hanımlar, ben tamamladım. Şimdi yazmamızın arka tarafını çeviriyoruz ve şu en alt kısmına buradan ipimizi geçiriyoruz. Evet hanımlar, şurada birazcık pay bırakacağız ve öne çeviriyorum. Ve şu yedi tane olan sıramızın tam ortasına hanımlar ipimi geçiriyorum. Tekrar çeviriyorum. O battığımız yerin aynı yerden iğnemi tekrar geçiriyorum buradan. Bu şekilde damarlarımızı da yapıyoruz hanımlar kelebeğin. Şimdi hanımlar şu bir alt sıranın hemen soldakine geçirdim. Tekrar çeviriyorum. Yine aynı yerden aynı yerden hanımlar iğnemi geçiriyorum. Şimdi yine aynı hizada hanımlar, aynı hizanın sağ tarafında oradan geçirdim ipimi. Ve şimdi arkayı çeviriyoruz ve şu başlangıç olan ipimizi de içine alarak buraya, buradaki yaptığımız bütün koyu renk iplerimizi bir düğümde toplayıp hepsini toplayıp düğümümüzü atıyoruz buraya. Evet. Bu şekilde. Şimdi diğer kanada geçiyorum. Aynı şekilde en alt kısmından iğnemi geçirdim. Ön, ön tarafını çeviriyorum ve şu yedi olan kısmın ortasındaki yerden geçirdim. Yine aynı yerden tekrar bu şekilde damarlarımızı yapıyoruz.
Evet hanımlar. Şimdi yine hepsini şu şekilde topluyorum ve düğümümü atıyorum. Evet ve buradan ipimi kestim ve o kestiğim yeri hemen yakıyorum. Şimdi diğer kanadı şu şekilde kesiyorum buradan ipleri ve hemen yakıyorum. Evet. Evet hanımlar, damarlarımız bitmiş oldu. Şimdi kelebeğimizin antenlerini yapalım. Sağdaki pırpırımıza ipimi sabitliyorum. Buraya üç tane zürafa yapıyoruz. Ve eksilterek burayı üç iki bir şeklinde eksilterek sıfırlıyoruz.
Evet. Yandakine geçiyorum. Aynı şekilde buraya da üç tane zürafa yaparak üç iki bir şeklinde eksiltip hemen geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, modelimiz bitti. Gördüğünüz gibi bu şekilde çok sade, şık, güzel bir model hanımlar bu model. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Siz de denersiniz ve sizler de bol bol sipariş alırsınız inşallah. Evet hanımlar, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve zil işaretini tıklamayı unutmayın lütfen. Abone olmak ücretsiz. Benim için çok değerli olan beğeni ve yorumlarınızı da özellikle bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.